Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber mikro orijinal yayınlarının sıfırdan başlayanlar için matematik kitabında sayfa 219'da 82. videoya geldik. Şimdi ne yapıyoruz? 10 ile bölünebilmeye devam ediyoruz. Şimdi gençler 10 ile bölünebilme için birler basamağı 0 olan sayılar 10 ile tam bölünür diyor. Örneğin 100, 1250, 15.840 gibi sayılar son hanesi 0 olduğu için 10 ile tam bölünürler. O zaman şöyle bir şey söylemek istiyorum. 15.843 olursa neydi? 15.840 tam böldüğü için aradaki fark 3. Demek ki bu sayının 10 ile bölümünden kalan 3 olması gerekiyormuş. Yani son hanesi 0 ise tam bölünüyor. Son hanesi farklı bir sayıysa da kalanım o olacak. Mantığım bu şekilde olması gerekiyor. Hemen örneğe bakalım. 4 basamaklı bu sayı 10 ile bölümünden kalan 4 olduğuna göre 11 ile bölümünden kalanı soruyor. 11 ile bölümünden kalandan önce o zaman biz gelin şurada size 11 ile bölünebilme kuralını bir aktaralım. Diyor ki bu sayının rakamları sağdan sola doğru bir tane artı bir tane eksi bir tane artı bir tane eksi şeklinde tek tek yazılacak ve ondan sonra artılar kendi arasında, eksiler kendi arasında toplanacak ve ne yapacaksın? Artılardan eksileri çıkaracaksın. Eğer sayı 0, 11, 22, eksi 11, eksi 22 gibi 11'in katlarıysa bu sayı tam bölünüyor. Ama 3, 5, 8, eksi 7 vesaire gibi şeylerse tam bölünmüyor diyeceğim ve ona göre işlemler yapacağım. Hemen bir tane örnek çözelim. Önce örnek 2'yi çözelim. Sonra örnek 1'i çözelim. Şimdi ne yapıyorsun? En sağ önce artı, sonra eksi, sonra artı, sonra eksi, sonra artı diye sıra sıra ilerledin. Artıları toplayalım kendi arasında. 2 artı A artı 2'den 4 artı A. Nedir benim artı tarafım? Çıkaracağım. Neyi? Eksileri kendi arasında topluyorum. 7 ve 5, 12. Bu nedir? 11 ile tam bölünebildiğine göre 11'in bir katı olacakmış. Ne dedim az önce? 0 da olabilir, eksi 11 de olabilir, 11 de olabilir, eksi 22 bile olabilir. Hiç önemli değil. Bunlar 11'in tam sayı katları oluyor çünkü. 4 artı A eksi 12'den ne olacak? A eksi 8 olmuş oluyor. Gençler mantık yürütün. A'ya eksi 3 veremem. Yani buranın sonucu eksi 11 olamaz. A'ya ben buradan 19 veremem. A çünkü rakam olmak zorunda. Yani sonucu 11 yapamam. O zaman A eksi 8 dediğimiz sayı 0 olmak zorunda. A da buradan 8 gelecek. A'nın değeri neymiş? 8'miş derim. Hemen örnek 1'e bir bakalım.
Şimdi 10 ile bölümünden kalan 4 diyorsa ne yapacaktım? X yerine o zaman 4 yazacağım. Sayımız neymiş? 5314. Ne yapıyorsun? Artı, eksi, artı, eksi diye sırayla verdim. Artıları kendi arasında topladım. 4 artı 3, 7. Eksi 5 artı 1, 6. Bu ne oldu? Kalanı burası 1 geldiğine göre 11 ile bölümünden kalan da 1 olacakmış derim. Hemen alttaki alıştırma soruları sana ödev. Ondan sonra diğer videoya geçiyorsun. Şimdi kendine iyi bak. Sonra görüşürüz. Bay bay.